Merhaba arkadaşlar, ben Özdal Bilen, fizik öğretmeni, öğrenci koçu ve eğitim danışmanı. Bir Fizik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maddenin yapısındaki dayanıklılık, adezyon, kohezyon, kılcallık, yüzey gerilimi gibi konuları anlatacağım. Bir de plazma hali var maddenin. Bunları göreceğiz. Biraz sözel bir konu. Dolayısıyla ezber gerektiren bir konu. Bunları birlikte göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle dayanıklılık. Cisme dışarıdan etkiyen kuvvetler karşısında şeklinin bozulmadan kalarak direnç göstermesine dayanıklılık denir. Yani kısaca dayanıklılık demek arkadaşlar, direnç göstermesi olayı. Dolayısıyla biz burada dışarıdan bir etki kuvvet değil de kendi ağırlığına karşı direnç göstermesi olayını inceleyeceğiz. Dayanıklılık kesit alanı bölü hacimle doğru orantılı. Şimdi kesit alanı bölü hacim, biz hacim, kesit alanı olarak şu taralı alanlar arkadaşlar kesit alanı olarak var. Biz ne demiştik hacim için? Hacim için arkadaşlar biz vah demiştik. Hatırlayın, vah vah. Taban alanı çarpı yükseklik demiştik. Şimdi kesit alanı deyince buradaki taban alanı olacak. O zaman dayanıklılık kesit alanı A yazarsak, hacim yerine de A yazarsak, o zaman dayanıklılık bir bölü H olacak diyoruz arkadaşlar. Dayanıklılığı bu şekilde bulacağız. Şimdi aynı maddeden yapılmış, bakıyorum, aynı maddeden yapılmış cisimlerin dayanıklılıklarının oranı kaçtır diyor. Şimdi kesit alanı bölü hacim demiştik. Sonra yüksekliklerle doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla K ve L cisimlerinin yükseklikleri eşit olduğu için dayanıklılıkları da arkadaşlar eşittir diyoruz. Dayanıklılık yüksekliğe bağlı olarak değişiyor. Şimdi gene üç tane aynı maddeden cisimler var. Taralı kısımlar atılıyor. Dayanık, dayanıklılıkları nasıl değişir? Bakıyorum birincisinin yüksekliği iki H iken H'a düşürülmüş. Dolayısıyla K maddesinin dayanıklılığı arkadaşlar artacaktır. B maddesinin atılan kısmından sonra kalan kısmı değişmiyor yükseklik. O zaman L'ninki aynen kalacaktır. M, M de öyle arkadaşlar, yükseklik değişmiyor. O zaman M'ninki de sabit kalacaktır diyoruz. Taralı kısımlar atıldığında K'nın dayanıklılığı artacak. Sebep yükseklik azaldı. L ve M'ninki değişmeyecek. Sebep yükseklikler değişmedi. İplerde dayanıklılık olayına gelince ipler için arkadaşlar <clears throat> bir ipin taşıyabileceği ağırlığı yapıldığı malzeme yani cinsi ve kalınlığı belirliyor. Kesitinin yarıçapı R ve üç R olan halatların taşıyabilecekleri ağırlıklar oranını bulunuz. Bu arada şunu da yazalım. Aynı cins olduklarını belirtelim. Şimdi diyoruz ki bunun kesiti R, bununki de üç R olsun. Şimdi biz ne dedik? Kalınlık dedik arkadaşlar. Kalınlık diyorsak S gibi düşünebiliriz. Pi R kare olacak. P bir S kadar taşıyorsa kalınlığı S ise P ikiye karşılık da dokuz S olacaktır. Dolayısıyla buradan P bir bölü P iki oranı eşittir bir bölü dokuz şeklinde bulunacaktır diyoruz. İplerdeki dayanıklılığı bu şekilde anlatabiliriz. Adezyon kuvveti, yapışma, farklı moleküller arasındaki kuvvettir. Adezyon arkadaşlar yapışma kuvveti elektromanyetik bir kuvvettir. Ö S Y M'de çıkabilecek böyle nadir köşede kıyıda kalmış bir köşe soru. Pencere camının çarpan yağmur damlalarının camdan yapışıp kalması, cama yapışıp kalması arkadaşlar. Yağmurdan saçlarımızın ıslanması, hani boyanın duvara yapışması, kedinin diliyle su içmesi. Bu örnekler genelde testlerde gördüğümüz, karşılaştığımız örnekler. O yüzden bunları yer verdim özellikle. Suyla yıkanan bardaktaki su damlacıklarının bardağın kenarlarında kalması, parmağımızı ıslatarak kitap sayfalarını çevirmek, lenslerin göze yapışması, duvara boyanın yapışması, değil mi? <clears throat> Bunların hepsi yapışmaya örnekler. Biz ne yaptık? Katı sıvı örnekleri verdik genelde. Bir de katı maddeler arasındaki adezyon etkileri de görülür. Mesela taşların araba camlarına yapışması, onun eleğe yapışması ya da elimize yapışması, pudraların elimize yüzümüzde yapışıp kalması, mobilya üzerinde oluşan tozlar arkadaşlar. Bunlar da katı maddeler arasında olan adezyon etkileri olarak sıralanabilir. Kohezyonsa tutma, yani aynı moleküller arasındaki kuvvettir arkadaşlar. İşte damlacığın bir arada durması, küresel şekli elde etmesi. Masa üzerine dökülen civada bunu net olarak görürüz. Civa biliyorsunuz dağılınca böyle bilye gibi dağılır. Bilmiyorsanız bu şekilde oluyor. Şişedeki sütün içtiğimiz çayın bir arada olması kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle mümkün. Yani kohezyon aynı moleküllerin birbirini tutması demektir. Bunlar elektromanyetik kuvvetti. Tekrar edeyim.
Evet, adezyon, kohezyon kuvvetleri elektromanyetik kuvvetlerdir. Eğer biz kap içerisine bir madde koyduğumuzda adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse bu suyun göründüğü şekilde olur. Bunun hacmini bulmak için alttan çizeriz. Eğer kohezyon kuvveti daha büyükse civa gibi olur. Bununkini bulmak için de üstten bir teğet çizeriz. Bu şekilde buluruz. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse buna ıslatan sıvı denir arkadaşlar. Kohezyon kuvveti adezyondan büyükse buna da ıslatmayan sıvı denir. Evet, bunların görünümü de bu şekilde olur. Sorularda gördüğümüzde hangisi adezyon, hangisi kohezyon buradan alacağız. Adezyon, kohezyon kuvvetleri elektromanyetik kuvvetlerdir. Duyurulur. Yüzey gerilimi. Az önce adezyon ve kohezyon kuvvetlerini gördük. Ne yaptılar? Yüzeyde bir gerilim oluşturdular arkadaşlar. İnce zar gibi. İşte bu ince zara yüzey gerilimi diyeceğiz. Burada böcekler, hayvanlar durabiliyor ya da biz böyle çok dikkatli bir şekilde ataç ya da toplu iğneyi koyabiliyoruz suyun yüzeyine. Bu sıvının kaldırma kuvvetiyle alakalı değil, yüzey gerilimiyle alakalı bir durumdur. Ayrıca, ayrıca sulu boya fırçasının tüyleri suyun içinde dağınık durduğu halde su dışına bütün halinde durmasının nedeni gene yüzey gerilimidir arkadaşlar. Bir de yazın bunu çok iyi hissederiz. Yazın böyle balıklama değil de bodoslama atladığımızda suya her tarafımız yanar, kıpkırmızı olur. İşte orada sanki bir betona çakılmış gibi oluruz. İşte o yüzey gerilimi arkadaşlar. O yüzden balıklama atlarken ya çivileme ya balıklama elleriyle birlikte insanlar atlıyor ki o tesirden uzak dursunlar diye. Peki etkileyen faktörler neler dersek sıvının cinsi elbette önemli. Sıvının sıcaklığı, sıvının sıcaklığı arttıkça yüzey gerilimi azalıyor. E, deterjan, sabun onlar da yüzey gerilimini azaltıyor. O zaman demek ki yüzey gerilimi bizim için iyi bir şey değil. Hani temizlenmek açısından ya da eşyaların temizlenmesi açısından yüzey geriliminin az olması daha mantıklı gibi duruyor. Sıvıya yabancı madde eklendiğinde özellikle tuz eklenirse arkadaşlar yüzey gerilimi artıyor. Niye? Tuz iyonize bir etki yapıyor. Dolayısıyla ne demiştik? Adezyon, kohezyon kuvvetlerini tetikliyor ve yüzey gerilimi daha da artıyor demiştik. Devam ediyorum. Kılcallık. Sıvıların ince boruda yükselmesi ya da alçalması olayına kılcallık denir arkadaşlar. Hani hep yükselmesi olayı değildir, alçalabilir de.
Mesela küp şeker var bunda ıslanması, gaz lambasının fitilin üst ucundan hazneden gaz yağı taşınması, spor malzemelerinde kullanılan kumaşların teri emmesi, bitkilerin topraktan yapraklara suyu taşıması, bizim kan damarlarımız değil mi? Bunların hepsi kağıt havlu, süngerin suyu çekmesi gibi olayların hepsi kılcallık etkisidir. Burada da iki olayı gördüğünüz gibi bir tanesinde yani adezyon kuvveti daha büyük olan da adezyon kuvveti büyüktür, kohezyon kuvveti olan da tırmanış var arkadaşlar. Bunun en iyi örneği su. Bir de bakıyorum eğer adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden küçükse o zaman aşağı doğru iniyor. Niye? Aynı cins molekülleri arıyor. O zaman da alçalıyor. Bunun da en iyi örneği arkadaşlar civadır. Civada basınç konusunda göreceğiz. Basınçta yaptığımızda bunun üstünü kapattığımızda yukarıya çıkıyor. Bakın normalde kılcallıkta aşağı iniyor. Bir şey daha fark ettiniz mi? Burada kesit alan inceldikçe daha çok aşağı iniyor. Burada kesit alan inceldikçe daha fazla yukarıya çıkıyor. Demek ki kesit alanın suyun yükselme miktarına bir etkisi var. Bu da sorularda karşımıza çıkacak. Kesit alanı inceldikçe su yükselir. Kohezyon adezyondan büyükse kesit alan inceldikçe civa sıvı alçalır arkadaşlar. Bu da böyle bilinir. Geldik maddenin dördüncü hali plazma. Yüksek sıcaklarla, sıcaklıkla oluşan plazmalara sıcak, diğerine soğuk plazma denir. Bunun en güzel örneği güneş. Güneş de biliyorsunuz orta büyüklükte bir yıldız. Kutup ışıkları, neon lambalar, mum alevi ve plazma topu ise soğuk plazmaya örnektir. Bu plazma halinde hani elinizi dokundurup çevresinde gezdirdiğinizde plazma topu arkadaşlar. Bu yıldırımları çeker. Yıldırım da bir plazmadır. Var. Plazma halinin özellikleri var. Isıyı ve elektriği çok iyi iletirler. Plazma T V'ler o yüzden çok güzeldir. Bulunduğu kabın hacmini kaplamazlar. Bir bulut şeklinde bir arada bulunurlar. Şu beyaz amp, beyaz uzun lambaları böyle kırdığınızda puf diye bir beyaz bir bulut çıkar. O işte maddenin plazma halini gösterir. İçerisinde kimyasal reaksiyonların hızı yüksektir. Plazmada oluşan bir değişim çok hızlı yayıldığı için zaten plazma T V'ler çok iyi. Elektrik ve manyetizmadan etkilenirler ama dışarıdan nötr haldedirler arkadaşlar. İçerisinde de artı eksi, yani katı halden sıvı hale geçiyor, sıvı halden gaza geçiyor. Gaz iyonlarına ayrışır hale geçiyor ama bulutsu olarak toplanıyor. Bunlar aklınızda kalsın diyorum ben. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir fizikte kalın, benimle kalın. İyi günler.